Merhaba.
Merhaba.
Çalışmaya gidiyoruz. Cumartesi yarışmaya gideceğiz. Bye.
Konya'nın acısını çıkartacağız.
Evet.
Son dokuz. Ben de oynamak istiyorum.
Love, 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 love. Search.
Evet, erkeklere bakarak gidiyorlar.
Ha bak oynamayan döndükten sonra bir S, iki S, üç, dört, tak tak, beş, altı, yedi, bir kademe atladık.
Sizce, sizce kaçıncı olacağız sizce? Sizce? Gerçekten. Ağlarım bak. Yapar mıyız? Üçe girersek gidiyoruz finale demek istedi o. Yani biz üçüncü olmayacağız. Ege o kadar yan, yanıksın ki kanka. Kızan su içinde kaldı.
Şimdi bu ne vlogu?
Edirne.
Ha, o. Biriz, bir.
Biriz ve bir.
Bir, bir, bir.
Gel.
Zaten bu kıza bileklik de almadınız. Arkadaşlar bileklik aldık. Bilek falan. Evet. Almışlar. Nereden aldınız onları? Ayrılıyorum, haberiniz olsun.
Şaka mısınız?
Ki. Hiç şüphem yok.
Gavur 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 yaptık. Gavur gavur.
Sağlık. Kavur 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 yapmışsın valla.
Kavur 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 kavur. Ne oluyor? Ne oluyor kardeşlerim? Kardeşim. Kardeşim. Ege kardeşim. Buraya koyacaksın. İrem ya. İrem sen kalksana. Son dört.
Tırnaklarıma bakın. Ben bulamayacağım onu. Ay bunu koymayın ama. Ben çirkinim.
Koyacağım.
İçeride Aziz oynuyor şu an bizim kızlar. Ee, ben çalışmaya geldim. Kostümleri getirdim. Ay bir şey aldım ekibe. Şöyle. Bu yarışma farklı bir makyaj yapmayı düşünüyoruz bu renkler. Bye. Öyle yani. <laughs> Çok konuştum ama boş konuştum. Hiçbir şey anlatmadım.
Love, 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 love.
Neyse dur seni çekmeyeyim.
Fark et. Son iki. Yarın Edirne'ye gidiyoruz. Genel prova. Hasan abimiz orada. Hasan abimiz orada. Hasan abimiz orada. Hasan abimiz orada.
Ne oldu?
Hasan abimiz orada.
Allah.
Oh şükür be. Şükür be.
Bence biz şeye katılmalıyız. yirmi üç bin yirmi dört tuhaf güzellik yarışması.
Ne giyecekmiş bakalım.
Bölge yarışması.
Yarın Edirne kırk dereceymiş. Bunu öğrendim şu anda.
Evet. Sen... Efendim.
O zaman yarın gitmeden makyaj deneyelim.
Serra yeni geldi. Serra hoş geldin.
Kapanmaz yanayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Ufak bir karışıklık olmuş.
Ya ben onu alayım mı? Voleybol olmak istemiştim. Tercihimi tuhaftan yana kullandım.
Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si, ben varım diyor ben.
Ay ne yapıyorsun? Bizim çocuklar.
Buluruz izini bilirsin, zır deriz biz hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz, bir oluruz yolunda.
Hello.
Merhabalar.
İyi akşamlar.
Herkes beyaz giymiş, şok içindeyiz.
Ekibimizi çek, güzel ekibimizi.
Böyle.
Herkes beyaz giymiş ve bu iğrenç
Çok iyi be. Çok iyi.
Öyle.
Senin zaten
Ben en çok Emir'in beyaz gelmesine
Tabii Emir tişört almış kendine sırf beyaz giyinsin diye.
Emir'in yüzü gözü
Emir. Bu çocuğu ilk kez siyah dışında görüyorsunuz.
Beyaz ve hayatımda ilk defa beyaz giydim.
Hadi çocuklar bravo.
Ne yaptığınızı gösterin.
Burak'ın terliklerine bayıldım.
Love, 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 love.
Emirhan anlat.
Çek arkadaşım.
Hayır oynamayacağım.
Güzellik şöleni.
İsteklerini alabilir miyiz? İsteklerini alabilir miyiz?
Ben roman istiyorum kardeşim bu ekipte artık.
Anlat.
Kemal abi, bunca yıldır bu ekipte oynuyorum abi. Senden artık bir roman havası istiyorum. Gözünü seveyim. Bir roman havası abi şovtante.
Süleyman Ağa'dan artistimiz çıktı. Merhaba. Bir saat bekledikten sonra otobüse bindik.
Herkes beyaz, çok iyi gözüküyor.
Değil mi kanka?
Oradan bir fotoğraf çekelim.
Ee, bizde durumlar böyle.
Genel provada. Balıkesir oynuyor. Öyle bir şey konuşmadık. Ve az vaktimiz var.
Ha, yemek yemeyeceğiz. Yarım saatimiz var.
Genel provadan kaçıp e, geldik.
Erasta'ya Bu kadardı.
Nereye? Simit aldık şu an. K Y K'da aç kalırız diye. Ve ayran da alıyoruz yanına. <laughs> Simit ayran. Ay o çok büyük.
Ben istiyorum.
İki kişi.
Mangolu.
Arkadaşlar soframıza bakın.
Zehirlenmek.
İftar sofrası resmen ve suyun kapağı pembe.
Akşamı, Çok kötü. Akşamı bozuk.
Evet.
Yarın yarışmaya kimse gelemez.
Çok kötü. Evet. Böyleyiz.
Hani benim suyum?
Evet. Afiyet olsun inşallah bize. Bay bay.
Acımdan öldüm. Bugün hiçbir şey yemedim. Taze ekmek, domates yemeyen adam adam mıdır? Oo.
Arkadaşlar. Afiyet olsun Emir.
Çok güzel. Sen yemedin sen de. Yeter yemekleri olmadı. Ben her gün bu yemeklerden
Ne yapıyordum ben? Eyvallah abi.
Of of Emir.
Belli olmuyor.
Bir de Ankara'ya
Çok kötü bir şey öğrendik şu an.
yedi ekip varmış yarın.
Çikolata yiyeceğiz şimdi. Param var arkadaşlar.
Bayılırız. Ee, yedi ekip varmış.
yedi ekip var. Yedinci biz çıkıyoruz. En son çıkıyoruz.
Geçen sefer de biz son çıkmıştık ve birinci olmuştuk arkadaşlar. Ben uğurlu geleceğini düşünüyorum.
Evet ama İnşallah yedinci çıkıyormuşuz. Ve tek ekip finale gidiyormuş. Tek ekip Ankara'ya gidecek. Bir ekip bizi çok fena izledi.
Onlar denk getiriyor ama.
Ama alkışladılar bizi sonra bayağı. Şort giymişiz diye bize dalga geçtiler. Siz kimsiniz?
Birinci fremizi vermiş bulunmaktayız.
Bir yer var. Direkt şey, L yapıyor. Direkt böyle yol L yapıyor.
Hadi. Oyna bakayım Ege'cim.
Niye almadın?
Hadi Doruk.
Merhaba. Ay. Bizi bıraktılar şimdi. Öyle gezmeye. Böyle sürücü geziyoruz.
Merhaba. Wow. Motoru var. Motoru
Böyle. Şimdi on bire kadar gezip sonra gideriz.
Biz biraz bir gezelim artık.
Biz mahvolduk. Yediler her yerimizi.
Sıra sıra bacağımda böyle yol olmuş.
Yani bütün hepimizi yediler. Onlar kim? Kim bunlar? Ha. Evet, Karaağaç'ta prenseslerle prenses içeceği içiyoruz. <laughs> Helin olsun, Helin biraz ee, bozdu olayı ama okey atıyoruz.
Merhabalar tekrardan. Ee, biz oturmaya yer ararken bizi bir sürü sinek yedi. Herkes kaşınıyor şu anda. Çok zor durumdayız. Böyle yani zor şartlar altında.
Dönüyoruz.
Kanka size sorduğumdan değil mi? Ayak yap. dört, dört, dört yüz attık, yedi milyar.
Hala yaşıyor.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış.
En baba versen versem on milyar vermişim. dört yüz attık, yedi milyar para aldık arkadaşımla beraber. Bir yedik o parayı, bir yedik, iki gün sonra tık yok. Değil mi arkadaşım? İki gün sonra simit ayran devam. Buyur.
Katliam oluyor. Sürekli bir şeyleri döküyorlar. Artık çıldırdılar yani yeter artık. Hani sürekli hani bir öndekiler başlıyor bir arkadakiler. Onlar kumarbaz erkekler. Bunlar ne yapıyorlar? Işık çok iyi. Işık. Her halimize maşallah. Kimseye yalvarmadım mesela. Kimseye yalvarmayız mesela.
Merhaba, günaydın. Biz şimdi yola çıktık. Yeni çıktık. Saat dokuz buçuk. Yedinci oynuyoruz. Ee, şöyle bir temennim var. Ben Bursa'daki kızları çok sevdim. Eğer biz kazanamazsak Bursa kazansın lütfen. Dün birlikte yemek yedik. Saç öreceğiz. Saç örmemiz gerekiyor. Heh.
Hatırlar mısın bir ara İngilizce öğretmeni için?
Yine bir saç örme merasimindeyiz. Kuaförümüz Deniz Gürkan. Zeynep Ece de kuaför ama kendini öremedi. Hala işte bir şeyler anlatıyorum. Benim de saçımı...
Biz provadan kaçıp Star'a geldik yine. Böyle.
Günaydın. İçeride bile gözlük takmak zorundayım. Çünkü Edirne'nin sivilleri gözümü yedi.
Öyle oldu.
Çok kötü kahvesi ben bunu.
Ece'nin bir kahvesi var. Onlar da sıra bekliyor.
Tadabilir miyim kanka? Çok merak ettim.
Bir dakika. Arka kamera. Sizdeyiz. Çok sert kanka gerçekten. Berbat bir şey. Gerçekten çok berbat.
Ben.
Ay ne tatlı bir çocuk.
Kanka.
Ee, hak eden alsın.
Öyle
Ne diyelim? Bu kadar. Biz hak ettiğimiz
Yani gerçekten emek veren alsın diyorum ben. Yani öyle sahnede yürümekle olmuyor bu işler. Hepsi haberiniz olsun. Burada rakip.
İnşallah Bursa kazan, yani biz kazanamazsak. Ben Bursa'yı çok sevdim. Bursa'nın kızları o kadar tatlı ki. Bayıldım ben onlara. Sonra biz benzinlikte de karşılaştık onlarla tekrardan.
Gayet.
Benzinlikte bayağı lak laka yaptık.
Çok şeker o. Mükemmel bir şey. Kanka o kahvenin
Bundan sonra sana bu biraz şey gelir. Nasılız? Karılar.
O yüzden ben böyle geziyorum.
Burada durum böyle.
Panda.
Böyle İrem orada kafasını sürüyor. Bu sefer soyunma odamız Allah'ım nasıl duruyor?
Çok güzel gözüküyor kanka.
Çok motive oldum. Tamam tut.
Anlat hadi. Kanka. Çok kötü gerçekten. Kanka harbi kötü bak. Yakışmadı abla.
Emir kameraya gözükmek istemiyormuş. Ama tabii ki bunları koyacağım.
Acı çekiyorum.
Yo, onları niye koyacaksın?
Çok sıcak ve
Koyacağım kanka, sen reklam yüzüsün. Senin o tatlı yemelerini de koyacağım. Böyle Yemeğimiz var.
Ha, oraları koyalım.
İçinde ne var bilmiyorum. Hala yiyemeyeceğim sanırım. Bye.
Dördüncü olduk böyle yani. Sefalet yemek. Bursa ekibiyle çok güzel oynadık. Hepsi çok tatlı. Çok sevdim.
Buradan Sevgilerimizi iletiyoruz.
Gerçekten çok sevdim hepsini. Evet. Keşke burada olsalar.
Evet, o zaman ee...
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Görüşürüz.
Şeyde, neyde ne var bundan sonra?
Türkiye finali.
Artık Türkiye finalinde görüşürüz.
Bye. Fotoğraf çekildik.
Love, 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 love.
Tamam, bu kadar görmeniz yeterli.
Ne oluyor oğlum?
Ses alabilir miyiz? Nereden geliyor bu şarkı? Ses.
Gül... Gülmeyeceğim, gülmeyeceğim ne o? Kanka dur çekme, yanlış bir şeyler söylesin.
Yumurtamı göstermek istiyorum.
Burak.
Dördüncü olduğunuz bir de var mı mesela?
Var, verdik.
Ne oldu?
Takılmaya karar verdim.
Çok iyi makyaj.
Dönme var. Ya bilmem ne.
Gerçekten çok güzel duruyor.
Tamam, Türkiye'de halledeceğiz.
يلا مع السلامة.